Üyeleri, herkes hazırsa Bodrum Belediyesi Ağustos ayı olağan meclis toplantısını başlatıyoruz. Öncelikle hepiniz meclis toplantımıza hoş geldiniz. Meclisimize başlamadan önce geçtiğimiz ayda neler yaptık, şu an neler yapıyoruz, onunla ilgili kısa bir konuşma yapacağım sizlerle. Öncelikle Turgut Reis mahallemize Muğla Büyükşehir Belediye'mizin kanalizasyon sisteminde meydana gelen bir kaza sonucu maalesef ki bir çalışanımız hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden personelimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Yine Bodrum'da hayırseverlerimizden Gülsevim teyzemizi, Gülsevim Kaynağı yakın bir tarihte rahmeti rahmana kavuştu ve kendisinin cenaze törenine katıldık. Eğitim camiasına vermiş olduğu katkılar için kendisine saygılarımızı, şükranlarımızı ve minnetlerini sunuyoruz. Yine bildiğiniz gibi hem meclisimizde hem kent konseyinde bizlerle beraber omuz omuza mücadele eden Bodrum'un doğasının, dokusunun, geleceğinin ve bitki örtüsünün korunması için çok ciddi mücadelelerde bulunan Bodrum Kent Konseyi Başkanımız Sayın Arif Yılmaz da maalesef ki amansız hastalığa yenik düşerek aramızdan ayrıldı. Başkanımıza Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Bodrum'da yaşayan vatandaşlarımıza ve tabii ki Bodrum doğasını, değerini, dokusunu koruyan herkese de başsağlıkları dileklerimi iletiyorum. Biliyorsunuz ki saha çalışmalarımız devam ediyor. İmkanlar dahilinde randevuların da izin verdiği ölçüde ki biliyorsunuz çok fazla randevu kabul etmiyorum bu aralar sahaya çıkabilmek için. Yine de önemli ve tabii ki olması gereken randevu ve çalışmaların akabinde fırsat bulduğumuz her an sahaya çıkıyoruz. Sokakta vatandaşlarımızla beraber çalışmaları yerinde denetliyoruz. Eksiklikleri, hataları ve yapılması gerekenleri yerinde görerek de hemen çözüm için aksiyon alıyoruz ve ekip arkadaşlarımla beraber de bu sorunların çözümü için uğraşıyoruz. Tabii ki 56 mahallemiz var. Her hafta bir mahalleye gitseniz bile bir yılda bu döngüyü tamamlamanız mümkün değil. Ama biz tura başladığımızda birkaç mahalle içine alacak şekilde gezilerimizi yapıyoruz. O yüzden çok kısa bir sürede Bodrum'un adım atmadık hiçbir mahallesi kalmayacak. Özellikle yaz aylarının da sona erecek olmasıyla beraber, yani Eylül ortasından itibaren bu gezilerimiz daha da ağırlaşacak, daha da yoğunlaşacak. Ve Bodrum'da hem başkan hem başkan yardımcıları hem meclis üyeleri sokakta, sahada vatandaşın her zaman emrinde ve onlardan gelen talepleri uygulamak için hazır ve nazır olacaklar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Hayvan Hakları Yasası ile ilgili bir düzenleme geçti ve bu hayvan hakları yasası ile beraber sokak hayvanlarının toplatılması ve sokak hayvanlarının ötenezi yöntemiyle gerektiği takdirde hayatına son verilmesini kapsayan bir yasa tasarısı geçti. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in de direktifleri doğrultusunda bu yasayı kesinlikle uygulamayacağımızı belirttik. Bu yasayı Anayasa Mahkemesi'ne götürüp hakkını sonuna kadar savunacağımızı da söyledik. Bizler köpekleri ölüme, köpekleri toplamaya değil, onlar için modern barınaklar, onlar için çok çok büyük yaşam alanları tasarlayarak eğer ki sahada, eğer ki sokakta mutlu değilse, eğer ki orada bakım şartları iyi değilse barınaklarımızda onları hepinizin görebileceği kameralarla beraber 7/24 yayın yapılan bir sistemde onları bu şekilde misafir etmek istiyoruz. Öldürmek, toplatmak, topyekün bir şekilde bunları itlaf etmek asla ve asla çözüm değildir. Çözümün kısırlaştırma olduğunu, çözümün bakım olduğunu, çözümün tedavi olduğunu ve rehabilitasyon olduğunu düşünüyoruz. Bu yönden bu yasayı asla uygulamayacağımızı, bununla ilgili de cezai sorumluluklarımızı da üstlerimize aldığımızı bildiririz. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Evet, sözlerime son verirken Ağustos ayı olağan meclis toplantımıza da başlıyoruz. Öncelikle mazeret varsa mazeretli arkadaşlarımızı okuyalım, buyurun.
Cumhur Güven Taşbaşı, Umut Özdoğan, Rıza Karakaya.
Mazeretli arkadaşlarımızın mazeretlerini oyluyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Geçtiğimiz toplantı tutanaklarında maddi hata yapılmadığını oylarınıza sunmak istiyorum. Maddi hata yapılmadı diyenler, evet, maddi hata yapılmadığı da oy birliğiyle karar verilmiştir. Önergemiz var mı? Buyurun okuyun lütfen.
Belediye Meclisimizin 02.05.2024 tarih ve 2024'e 57 sayılı kararı ile İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen ilçemiz Kumbahçe Mahallesi İçmeler Mevki 177 ada 17 parselin kıyı kenar çizgisinin deniz tarafında kalan bir kısım alana yönelik hazırlanan tekne imal ve çekek yeri amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifine ilişkin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun 31.07.2024 tarih ve 2024'e 7 sayılı kararının meclis gündemine alınması hususunuza arz ederiz. İmzası olan meclis üyelerimiz Fuat Filiz, Ali Diken, Deniz Koca, Hüseyin Sağlak, Niyazi Atare, Ahmet Yıldızhan.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
Bodrum Belediye Meclisi Başkanlık makamına. Geçtiğimiz dönem kendisini Sayın Ahmet Aras'ın akıl süzgeci, danışmanı ve BOTAV'ın koordinatörü olarak tanıtan Levent Arkan isimli şahıs ile ilgili aşağıdaki soruların Sayın Tamer Mandalinci tarafından toplantıda sözlü olarak yanıtlamasını saygıyla talep ederiz. AK Parti Grubu Meclis Üyeleri Nevzat Kamber, Mustafa Uslu, Halime Kaya Öztok, Ayşen Kılıç Bozan, Cahit Eles, Seha Ergene. 1. Levent Arkan isimli şahsın belediyemizde, belediyemizin bağlı olduğu kuruluşlarda veya başkanlığını yaptığınız BOTAV'da hali hazırda herhangi bir görevi bulunmakta mıdır? Bulunuyorsa görevi ve yetkileri nelerdir? Levent Arkan isimli şahsın belediyemizde, belediyemizin bağlı olduğu kuruluşlarda veya başkanlığını yaptığınız BOTAV'da hali hazırda herhangi bir görevi bulunmuyorsa, başkanlığınız döneminde kendisine itibar iadesinde bulunarak yeni bir görev vermeyi düşünüyor musunuz? Yeni bir görevlendirme yapılacaksa kendisinin görevi ve görev kapsamı ne olacaktır?
Teşekkürler. AK Parti grubuna şöyle cevap vereyim. Sayın Levent Arkan Beyefendi ile herhangi bir çalışmam olmadı, olmayacaktır da. Kendisine bugüne kadar Bodrum'a vermiş olduğu katkılar için de teşekkür ediyorum. Görevi var mıdır diye sormuşsunuz. Yok, olmayacak da. Botav'da görevi var mıdır? Hayır, Botav binasında da herhangi bir görevi yoktur. Olmayacaktır da. Başkanlık döneminde itibar iade yapılacak mıdır? Benim dönemimde böyle bir şey de olmayacaktır. Bu şekilde aydınlatmak isterim sizleri. Teşekkürler. Devam edin buyurun.
Bodrum Belediye Meclisi Başkanlık makamına.
Çok pardon. Niyazi Bey bir söz istedi. Buyurun Niyazi Bey.
Başkanım teşekkürler yaptığınız açıklamalarla ilgili. Ben de ufak bir söz almak istedim. İsmi geçen Levent Arkan isimli şahsı Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaptığı hakaretler zaten ortadadır. <clears throat> Bunlar basına da düşmüştür. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak siz de aynı düşüncedeyiz. Teşekkürler.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Buyurun devam edin.
Bodrum Belediye Meclisi Başkanlık makamına. Aşağıdaki soruların ilgili müdürlüklerce yazılı olarak cevaplandırılması için gereğini saygıyla talep ederiz. AK Parti grubu Belediye Meclis Üyeleri Nevzat Kamber, Mustafa Uslu, Cahit Eles. Belediyemiz kaçak yapıların yıkılması amacıyla yıkım ihalesi süresine girdiği şeklinde duyumlar alınmıştır. Bu kapsamda hali hazırda işlem yapılmış olup yıkım sürecinde olanlar haricinde imara açık olmayan alanlarda yoğun bir şekilde yürütülen inşai faaliyetlerin önlenmesi adına belediye herhangi bir strateji geliştirilmiş midir?
Belediyemizce geliştirecek strateji değil, bence hükümetimizce geliştirilecek bir stratejiye ihtiyaç var. Biliyorsunuz ki bu kaçak yapılaşmanın en büyük nedenlerinden birisi de her dönem hükümet tarafından çıkarılan imar affıdır ve bunun her seçim döneminde de gündeme gelmesi ve taze ve diri tutulmasıdır. O yüzden burada bizim aksiyon almamız yönünde değil de bence merkezi hükümette sizler de hükümet temsilcisi ve meclis üyeleri olarak değerli devlet büyüklerimizden imar affının çıkmayacağı yönünde bir genel kanunname, kararname çıkartıp bunun altının kesin ve kat'i surette çizilmesini tavsiye edebilirsiniz. Bence bunlar daha gereklidir Bodrum için. Biliyorsunuz ki devletin hükümet tasarrufu altında olan alanlarla ilgili 75. maddeden hemen ve daha doğrusu 2 hafta süre verilip yıkım gerçekleştiriliyor. Ancak vatandaşın ve özel mülkiyette bulunan alanlarda İmar Kanunu'nun bize emrettiği ölçüde işlemler yapıyoruz. Nedir? İmar Kanunu 42. maddeden yapı ruhsatına ve eklerine aykırı imalatla bulunulduğu için öncelikle bir kaçak yapıyla ilgili tutanak tutuyoruz. Bu tutanağın yazı işlerinden geçmesi tabii ki dosya yükünün ağırlığı nedeniyle de 3-4 ayı bulmakta. Yani vatandaşa tebliğ edilmesi neredeyse 5. ayı bulmakta. Sonra bir ay süre veriyoruz. Birinci ayın sonunda tekrardan kontrole gidip baktığımızda yıkılmadıysa İmar Kanunu 32. maddeden yıkım kararı düzenliyoruz. Bunların da tekrar evrak işleri en az 3 ay, 3,5 ay sürmekte. Ve baktığınız zaman bir kaçak yapılaşmanın yıkım aşamasına gelmesi eğer ki bir de bir yürütmeyi durdurma kararı alındıysa 14-15 ayı bulmakta. Bence merkezi hükümet, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Bakanlarımız, Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız bununla ilgili bir kanun çıkarmalı ve kaçak yapılaşmanın imara aykırı, imarsız alanlarda yapılan yapılaşmayla alakalı yıkımın İmar Kanunu'nun 42. ve 30. maddesine göre değil de devletin hüküm ve tasarrufu altında olan gecekondu kanununa göre yapılması sağlanmalı. Eğer 2 hafta içinde biz o yapıları yıkmayı başarırsak zaten kaçak yapılaşmanın da önüne çok ciddi bir şekilde geçiyor olacağız. Ayrıca tabii ki yapı kontrol birimlerimiz kaçak yapıyla mücadelede etkin bir şekilde çalışmaya devam etmekte. Sizlerin de yazınızda belirttiğiniz gibi kaçak yapıyla ilgili yıkım ihalesine çıktık. Ancak gerek maddi nedenlerden gerek personel nedenlerden olsun kaçak yapılaşmayı yıkmada çok fazla bir başarıda olduğumuzu söyleyemeyiz. Bunda da Muğla Büyükşehir Belediye'mizden destek rica ettik. Büyükşehir yasasında bu vardır. İlçe belediyesi yıkım yapmak isteyip de yapamadığı durumlarda Büyükşehir'in eliyle bu yıkımları gerçekleştirebilir maddesi bulunur. Ve bu maddeye dayanarak da Büyükşehir'den resmi yazılarla yardım talep ettik. İnşallah çok yakın tarihte tabii ki şu anda kaçak yapılaşmanın içinde oturanlar yani yerleşenler de var. Valiliğimiz, kaymakamlığımız ve emniyet güçlerimizle bu kaçak yapılaşmadaki vatandaşlarımız da oradan tahliye edilmesi durumunda biz belediye olarak hem Bodrum Belediyesi hem Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak kaçak yapıyla ilgili yıkımları derhal uygulayacağız. Sorduğunuz soruya böyle cevap vermek isterim. Teşekkür ederim.
Evet, gündemin birinci maddesine devam edelim. Buyurun.
İlçemiz Karakaya Mahallesi, Burun Mevkii 217 ada bir parselde kayıtlı taşınmaz için hazırlanan 1/1000 ölçekli ticaret alanı koruma amaçlı uygulama planı değişikliği teklifine ilişkin alınan 25.07.2024 tarih ve 2024'e 6 sayılı komisyon raporunun görüşülmesi.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu. Buyurun.
İlçemiz Kumbahçe Mahallesi, İçmeler mevki 177 ada. Pardon, diyelim mi okuyacağız başkanım? Evet. Pardon, kusura bakmayın başkanım.
Önemli değil.
İlçemiz Karakaya Mahallesi, Burun mevki 217 ada, bir parsel ilişkin 1/1000 ölçekli ticaret alanı amaçlı, koruma amaçlı uygulama imar planı değişikliği teklifi, şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve hukuka uygunluk yönünden komisyonumuzca incelenmiş olup oy birliğiyle uygun bulunmuştur. Belediye meclisimizin takdirlerine saygıyla sunulur.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na çalışmalar için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporunu oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkürler. Gündemin ikinci maddesi, buyurun.
Bodrum ilçesi 1/1000 ölçekli Turgut Reis, Bahçeli Evler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet İslamhaneleri ve Dereköy mahalleleri revizyon ve ilave uygulama imar planı değişikliğinde Peksimet Mahallesi'nde yaklaşık 47 dönümlük, Turgut Reis Mahallesi'nde yaklaşık 50 dönümlük, Akyarlar Mahallesi'nde yaklaşık 270 dönümlük alanlarda 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. maddesine göre uygulama yapılabilmesi için aynı kanunun 10. maddesine göre belediyemizin 5 yıllık imar programına ek olarak konulması ve onaylanması hususunun görüşülmesi.
Plan ve Proje Müdürümüz Gizem Hanım, buyurun lütfen.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyelerim, başkanlık makamına. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı, İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı'nın 17.10.2019 tarih ve 24.506 sayılı yazısında 3194 sayılı İmar Kanunu'nun İmar Programları, Kamulaştırma ve Kısıtlılık başlıklı 10. maddesi, belediyeler imar planlarının yürürlüğe girmesinden en geç 3 ay içinde bu planı tatbik etmek üzere 5 yıllık imar programlarını hazırlarlar. 5 yıllık imar programlarının görüşülmesi sırasında ilgili yatırımcı kamu kuruluşlarının temsilcileri görüşleri esas alınmak üzere meclis toplantısına Katılır. Bu programlar belediye meclisinde kabul edildikten sonra kesinleşir. Bu program içinde bulunan kamu kuruluşlarına tahsis edilen alanlar ilgili kamu kuruluşlarına bildirilir. 5 yıllık imar programları sınırları içinde kalan alanlardaki kamu hizmet tesislerine tahsis edilmiş olan yerleri ilgili kamu kuruluşları bu program süresi içerisinde kamulaştırırlar. Bu amaçla gerekli ödenek kamu kuruluşlarının yıllık bütçelerine konulur. İmar programlarında umumi hizmetlere ayrılan yerler ile özel kanunları gereğince kısıtlama konulan gayrimenkuller kamulaştırılıncaya veya umumi hizmetlerle ilgili projeler gerçekleştirilinceye kadar bu yerlerle ilgili olarak diğer kanunlarla verilen haklar devam eder. Hükmünü içerdiği ve bu hüküm doğrultusunda bu dönem için belediyemiz tarafından hazırlanan 5 yıllık imar programlarının ve 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun 7b maddesi gereği onay talep edilen 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. madde uygulama dosyalarında konu ile ilgili 5 yıllık imar programı kararının eklenerek gönderilmesi istenmektedir. Belediyemiz sorumluluğu veya mülkiyetinde bulunan alanlarda imar uygulaması yapılması, imar parseli üretilmesi ve belediyemizin alt ve üst yapı yatırım uygulamalarının gerçekleştirilebilmesi için yapılacak 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. maddesi uygulamalarının 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 10. maddesinde 5 yıllık imar programı kapsamında onaylanmasına ilişkin Belediye Meclisi'nin 06.03.2020 tarih ve 2020'ye 38 sayılı kararı alınmıştır. Bu nedenle makamınızca uygun görülmesi halinde Bodrum Belediye Meclisi'nin 04.05.2023 tarih ve 2023'e 21 sayılı kararı ile uygun bulunan ve Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 10.08.2023 tarih ve 187 sayılı kararı ile onaylanan Muğla ili Bodrum ilçesi Turgut Reis Bahçeli Evler Akyarlar Karabağ Akçaalan Peksimet İslamhaneleri ve Dereköy mahalleleri 1 Taksim 1000 ölçekli revizyon ve ilave uygulama imar planı ve askı sürecinde iletilen itirazlara ilişkin Bodrum Belediye Meclisi'nin 15.11.2023 tarih ve 2023'e 151 sayılı kararı ile uygun bulunan ve Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 11.01.2024 tarih ve 7 sayılı kararı ile onaylanan ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın 22.07.2024 ve 328.557 sayılı yazısı ile kesinleştiği bildirilen Muğla ili Bodrum ilçesi 1 Taksim 1000 ölçekli Turgut Reis, Bahçeli Evler, Akyarlar, Karabağ, Akçaalan, Peksimet, İslamhaneleri ve Dereköy mahalleleri revizyon ve uygulama imar planı değişikliğinde Peksimet Mahallesi'nde 106 ada 4 parsel ve 107 ada 7 parselin içinde yer aldığı yaklaşık 47 dönümlük alanda, Turgut Reis Mahallesi'nde 239 ada 3, 4, 11, 40, 43 parsellerin içerisinde yer aldığı yaklaşık 50 dönümlük alanda, Akyarlar Mahallesi'nde 217 ada 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 parsellerin içerisinde yer aldığı yaklaşık 56 dönümlük alanda, Akyarlar Mahallesi'nde 103, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135 ve 505 adaların içerisinde yer aldığı yaklaşık 214 dönümlük alanda 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. maddesine göre uygulama yapılabilmesi için 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 10. maddesine göre 5 yıllık imar programına ek olarak alınması hususunun belediye meclisinde görüşülmesini olurlarınıza arz ederim.
Çok teşekkürler müdürüm, sağ olun. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçtiğimiz aylarda Turgut Reis revizyon ve ilave uygulama imar planı yürürlüğe girmişti. Yürürlüğe giren imar planıyla beraber belirtilen alanlarda ekoturizm amaçlı olsun, ticari amaçlı olsun, konut amaçlı olsun bir takım yerlerde imara açılmıştı. Şimdi bu alanların parselizasyon uygulaması için İmar Kanunu 18. maddesine göre parselizasyon planlarının yapılması için İmar Kanunu 10. maddesindeki tasarrufla belediyeler meclisten aldığı yetkiyle 5 yıllık imar programına bu bölgeleri almaya yetkilidir diyor. Ve bunun için bu alanları 5 yıllık imar programına alabilmek için sizlerden yetki istiyoruz. Gündemin ikinci maddesi budur. Gündemin ikinci maddesini bu şekliyle oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Gündemin üçüncü maddesi buyurun.
Bodrum Belediyesi Personel AŞ'nin mevcut sermayesi 100.000 TL olup 2.900.000 TL nakit sermaye artışı yapılarak sermayenin 3 milyon TL'ye çıkarılması teklifinin görüşülmesi.
Mali Hizmetler Müdürümüz burada mı? Yok mu? Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bodrum Belediyesi Personel AŞ'nin sermayesi 100 bin lira gibi sembolik bir rakamdı. Bu rakamı almış olduğumuz yönetim kurulu kararıyla 3 milyon liraya çıkarılmasını oylamıştık. O karar gereği de bunu tabii ki meclisimize getirmek, meclisimizin yetkisinden bu artımı yaptırmak gerekiyor. Gündemin 3. maddesi olan Bodrum Belediyesi Personel AŞ'nin mevcut sermayesinin 100 bin liradan 2 milyon 900 bin lira artışla 3 milyon lira olarak 3 milyon liraya çıkartılmasını oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Gündemin 4. maddesi buyurun.
İlçemiz Kumbahçe Mahallesi, İçmeler Mevki, 177 ada 17 parselin kıyı kenar çizgisinin deniz tarafında kalan bir kısım alana yönelik hazırlanan tekne imal ve çekek yeri amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifine ilişkin alınan İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun 31.07.2024 tarih ve 2024'e 7 sayılı raporunun görüşülmesi.
İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu buyurun lütfen.
İlçemiz Kumbahçe Mahallesi İçmeler Mevki 177 ada 17 parselin kıyı kenar çizgisinin deniz tarafında kalan bir kısım alana yönelik hazırlanan tekne imal ve çekek yeri amaçlı 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifi, şehircilik ilkeleri, planlama esasları ve hukuka uygunluk yönünden komisyonumuzca incelenmiş olup oy birliğiyle uygun bulunmuştur. Belediye meclisimizin takdirlerine saygıyla sunulur.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, İmar ve Şehircilik Komisyonu'nun, İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun raporunu oylarınıza sunarım. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Sevgili meclis, değerli meclis üyelerimiz, Bodrum Belediyesi Ağustos ayı olağan meclis toplantımız burada sona ermiştir. Gündemi kapatıyorum. Gündemle alakalı gündem dışı söz almak isteyen önce meclis üyelerimiz varsa onlara söz verelim. Ardından vatandaşlarımızdan söz almak isteyen varsa onlara söz verelim. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.